Tanjant alfa. Sana farklı bir şeymiş gibi sorsa da olayın çok basit aslında. Neden? Üçgende temel bir bilgi vardı. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit ki yarım açıda ya da pardon toplam farkta güzel bir antrenman sorusu diyebiliriz. Bak şimdi ben buna x açısı dedim. Şuna da y açısı dedim. Alfaya da dedim ki x artı y. Bana tanjant alfayı yani tanjant x artı y'yi mi soruyor? Burası tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y değil mi? Peki ben sana desem ki tan x dediğim şey 2 bölü 2'den 1. Yazalım. 1 artı tan y dediğim şey ne? Bak şurası kaç birim? 6. Şurası kaç birim? 4. Burası da y değil mi? 6 bölü 4'ten 3 bölü 2. Geniş açı eksi 3 bölü 2. Şurayı hemen eksi 3 bölü 2 yapıyoruz. Eksi 3 bölü 2 bölü 1 artı 3 bölü 2. Düzenlediğimde yukarısı ne çıktı? Eksi 1 bölü 2. Aşağısı 5 bölü 2. Eksi 1 bölü 5. Cevap C. Güzel bir antrenman sorusu bu.